Altıncı denememizin ilk sorusu, beyinciğin altında omurilik ile pons arasında yer alan omurilik soğanına hayat düğümü de denir demiş cümlemiz. Neden denir? Hemen girelim araya. Omurilik soğanı sistemleri, vücuttaki sistemleri kontrol eden merkezdir. Sistemler de vücutta hayati görevler üstlendikleri için omurilik soğanına böyle bir yakıştırma yapılmıştır. Omurilik soğanı ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize sorumuz. Hemen birinci öncülden başlıyoruz. Beyin yarımkürelerinden çıkan motor sinirler omurilik soğanında çapraz yapar. Şimdi bu çapraz işi iki yönlü. Vücuttan gelip de beyne doğru yönelen sinirlerin omurilikte, beyinden çıkıp da vücuda doğru yönelen sinirlerin ise omurilik soğanında çapraz yaptıklarını biliyoruz. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Çapraz yapmak derken hemen öyle kısaca ifade etmek gerekirse beynin sağ tarafı vücudun sol tarafını, beynin sol tarafı da vücudun sağ tarafını kontrol ediyor diyebiliriz. İkinci öncül der ki dış kısmında ak madde, iç kısmında boz madde bulunur. Evet, beyinde dışta boz, içte ak varken omurilik ve omurilik soğanında dışta ak, içte boz madde bulunuyor. Bu da doğru bir ifade. Üçüncü öncülümüze geliyorum. Çiğneme, hapşırma, öksürme, yutkunma, kusma gibi hayati refleksleri yönetir diyor. Biz bunları sistem refleksleri diyoruz. Sistem kontrol merkezi olan omurilik soğanı da bu refleksleri kontrol ediyor. Dolayısıyla da bu soruda cevabımız E seçeneği oluyor. İkinci deneme ikinci soru. Otonom sinir sistemi ve adrenal bezlerin öz bölgesi hormonlarının kandaki miktarının artması, korku, heyecan, tehlike gibi stres durumlarına karşı vücutta birçok fizyolojik değişime neden olur. Aşağıdakilerden hangisi adrenalin hormonunun neden olduğu değişikliklerden birisi değildir diyor sorumuz. Öncelikle adrenalin hakkında çok kısa bir bilgi vermek gerekirse adrenalin bir acil durum hormonu. Vücudu teyakkuza geçirmek amacıyla çalışan bir hormon. İki tane temel işlevi var aslında. Birçok şey sayılabilir. Zaten birazdan seçeneklerde de göreceğiz onları. Ama iki temel etkisi var. Bunlardan biri kan şekerini yükseltmek ve bu şekilde kan basıncını da yükselterek vücut için alarm vermek. Bir diğeri de kanın özellikle sinir sistemi ve iskelet sistemine yönlendirilmesini sağlamak. Buradaki amaç ne? Burada don, savaş ya da terk et tepkisi dediğimiz tehlike anında kişinin alacağı önlemler doğrultusunda sinir sistemi ve iskelet sisteminin daha fazla enerjiye ihtiyacı olduğunu düşünerek bu kan daha çok bu bölgelere yönlendirilir adrenalin sayesinde.
Başka birçok fizyolojik tepki var ama şimdi onlara seçeneklerde bakalım. A şıkkı diyor ki kalp atışını hızlandırır ve kan basıncını yükseltir. Gayet net bir adrenalin tepkisidir. Göz bebeklerinin büyümesi yine tehlike anında gerçekleşen olaylardan biridir. Dolayısıyla bu da bir adrenalin tepkisidir. C seçeneği kalp, beyin gibi organlara ve iskelet kaslarına giden kan miktarını azaltır diyor. Oysa ki az önce de konuştuk, artırır olacak. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız C olacak. D ve E şıklarına kısaca bakalım. Akciğerlerdeki bronşları genişleterek vücuda daha çok oksijen taşınmasını sağlar. Bakın her şey vücudun o tepki anındaki önlemleriyle alakalı. Bu da doğru bir ifade adrenalinle alakalı. E seçeneğinde ise karaciğerdeki glikojenin glikoza dönüşümünü hızlandırarak kandaki glikoz miktarını artırır diyor. Bunu da söylemiştik. Cevabımız C seçeneği. Altıncı denememizin üçüncü sorusu. Aşağıdaki şekilde basit bir refleks olayına görev alan yapılar gösterilmiştir diyor. Bir soru var. Soruya geçeceğiz ama önce şekil üzerine biraz konuşmamız lazım. Bize lazım olacak. Bakın burada duyu nöronları var. Reseptörle bağlantı kurmuşlar ve yeşille göstermiş. Gelip buradan giriş yapıyor omuriliğe. Şu bölgeye giriş yaptığı bölge, biz buraya ne diyoruz? Biz buraya dorsal kök ya da arka kök diyoruz. Diğer kısımda ise motor nöronlar var. Onlar efektör organla, bakın burada kas var. Efektör organla bağlantı halindeler. Motor nöronu da göstermiş. Buradan çıkış yapıyorlar omurilikten. Peki burası neresi? Burası ön kök ya da ventral kök. Ve bir refleks sayında da sırasıyla reseptör, duyu nöron, duyu nöronların omuriliğe giriş yaptığı dorsal kök, daha sonra ara nöronlar, sonra ön kökle çıkış, motor nöron ve efektör yapıları vardır. Sırasıyla bunlar sayılır. Şimdi soruya bakalım. Soru diyor ki omurilik yapısı ve reflekse katılan yapılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi okuyoruz şıkları tek tek. Boz madde arka kökten gelen ve ön kökten çıkan nöronlar arasında bağlantı kuran ara nöronları içerir diyor. Boz madde ara nöronları içerir diyor. Omurilikte iç kısımda boz madde vardı. Bakın burada ara nöronlar omuriliğin içerisinde bulunuyor zaten. Dolayısıyla da bu ifade doğru bir ifadedir. B şıkkı der ki motor nöronlar sayesinde duyusal girdi duyu reseptörlerinden boz maddeye kadar taşınır. Burada bir gariplik var. Ne var? Çünkü motor nöronlar duyusal girdi değil, çıktıyla ilgilenirler. Motor nöronların bağlantısı efektör organladır. Dolayısıyla bizim bu sorudaki cevabımız B seçeneğidir. Devam edelim biz. Ventral kök diyor C seçeneği. Merkezi sinir sisteminde efektör organlara Sinir uyarılarını ileten motor nöronların aksonlarını içerir. Bakın burada zaten göstermiştik onu. Ventral kök ve motor nöron bağlantısını şurada görebiliriz. Bu doğru bir ifadedir. Ak madde içinde beyin ile omurilik arasında bilgiyi taşıyan duyu ve motor nöronların aksonları bulunur diyor. Evet, ak madde dış kısımda bulunuyordu. Orada duyu ve motor nöronlar var. Doğru söylüyor. E şıkkına geldim. Dorsal kök alınan uyarıları merkezi sinir sistemine ileten duyu nöronlarının aksonlarını içerir diyor. Bakın burada duyu nöronlarıyla dorsal kökün bağlantı yaptığını zaten göstermiştik. Cevabımız Bursa seçeneğidir. 26 soru 4 ile devam ediyoruz. Aşağıda sağ ve sol görme alanında bulunan cisimlerin görüntüsünün beyin kabuğuna iletilmesi olayı şematize edilmiştir. Buna göre cisimlerin görüntüsünün algılanıp beyin kabuğuna iletilmesi olayıyla ilgili ifadelerinin hangileri doğrudur diyor. Bu klasik bir optik kiyazma şekli. Derslerde çok geçen bir şekil ve anlatılan bir şekil. Dikkat etmemiz gereken nokta ne? Sağ görme alanından gelen uyarıların beynin sol yarım küresine gitmesi. Sol görme alanından gelenlerin de dikkat ederseniz beynin sağ yarım küresine gitmesi. Peki yanlış olan ne? Genelde soruların çeldiricisi ne? Sağ gözden gelenler sola, sol gözden gelenler sağa gitmiyor. Çünkü sağ gözümüzün hem sağ görme alanı hem de sol görme alanı var burada. Gayet net görülebiliyor. Şimdi seçeneklere, öncüllere geçelim. Birinci öncül der ki sağ görme alanındaki cisimlerden gelen ışınlar sadece sağ göze algılanır diyor. Hayır, bu yanlış bir ifade. Sadece sağ gözle değil sol gözle de algılanabilir. İki tarafa da gidiyor. Görüntü birleştiriliyor çünkü. İki, her iki gözden çıkan bazı sinirler optik kiyazma bölgesinde çapraz yaparlar diyor. Biz bunu arıyoruz zaten. Doğru bir ifade. Biraz önce söyledim. Sağ göz ile alınan uyarılar beyin kabuğunun sol yarım küresinde, sol göz ile alınan uyarılar ise beyin kabuğunun sağ yarım küresinde değerlendiriliyor. Soruyu anlatırken de dikkat çektiğim çeldiriciydi bu. Bu yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla da doğru cevabımız B seçeneğidir. 26 soru 5. Bir öğrenci konu tekrarı yapmak için vücudumuzdaki şeker metabolizmasında görevli bazı hormonlara ait bazı bilgileri not kağıtlarına yazmış ve duvara yapıştırmıştır. Öğrenci yazdığı notlardan insülin hormonuna ait olmayanları, dikkat edelim, duvardan indirmiştir. Buna göre duvarda hangi notlar kalmıştır diye soruyor sorumuz. Yani aslında kısaca hangileri insüline aittir diye soruyor.
Şimdi bakalım. Bir numara der ki beyin hücreleri hariç tüm vücut hücrelerinin glikoza geçirgenliğini artırır. Evet, insülin görevi bu ve hemen akabinde kan şekerini düşürmektir görevi. Dolayısıyla da 1 ve 2 numaralı not kağıtları insüline ait. Devam edelim. Stres hormonu olarak bilinir diyor. Burada duruyoruz çünkü bu insülin değil. Stres hormonu olarak bilinen hormonumuz adrenalin hormonudur. Dolayısıyla 3 numara duvarda kalmayacak, indireceğiz. Korku ve heyecan anında dediği an, bunu da tanıyoruz hemen. Bu da adrenalin hormonudur. Yine bunu da duvardan indireceğiz. Duvarda kalanlar A seçeneğindeki 1 ve 2'dir. Deneme 6, soru 6 ile devam ediyoruz. Beyinde bulunan kılcal damarlardan kan basıncının etkisiyle sızan sıvı beyin omurilik sıvısını yani BOS'u oluşturur diyor. Beyin omurilik sıvısı, BOS ya da serebrospinal sıvı hepsi aynı anlama geliyor. Beyin omurilik sıvısı ile ilgili ifadelerinin hangileri doğrudur diye soruyor 6. sorumuz. Hemen bakalım öncülerden gidelim. Beyni ve omuriliği çarpma ve sarsıntıya karşı korur diyor. Evet, en önemli görevlerinden biridir beyin omurilik sıvısının. Birinci ifademiz doğru bir ifadedir. İkinci öncülümüz örümceksi zar ile sert zar arasında diyor. Hemen sert zarın üzerine siliyorum, çiziyorum ve oraya ince zar yazıyorum. Çünkü örümceksi zar ile ince zar arasında bulunur beyin omurilik sıvısı. Yanlış bir ifadedir bu. 3'e geldim. Kan damarları ile sinir hücreleri arasındaki madde alışverişine aracılık yapar diyor. Evet, kan damarlarından yani kılcal damarlardan çıkan çeşitli maddeler hücreli geçiş için bir sıvı ortam ararlar kendilerine. Bu da beyin omurilik sıvısıdır. 1 ve 3 numaralı öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Deneme 6 soru 7 bir botoks sorusu. Koltuk altı bölgesinde aşırı terleyen insanlara botoks yapılarak terleme miktarı azaltılır. Bu işlemde koltuk altına enjeksiyon ile verilen botulinum maddesi, buraya çok dikkat arkadaşlar, motor nöronların yaklaşık 6 ay boyunca çalışmasını engeller. Evet, botoksun olayı budur. Motor nöronların engellenmesidir ve soruları da genelde bu bilgi çözer. Hemen bakalım botoks uygulaması ile ilgili yanlış olan ifadeleri bize soruyor. Birinci öncülümüz der ki efektör organların çalışma hızını artırır. İyi de motor nöronları uyartı getiremiyor ki.
Efektör organların çalışma hızını artırır değil, çalışma hızını azaltır olması lazım. Birinci öncül yanlış. Duyu nöronları görev yapamaz hale gelir. Olayın duyu nöronlarıyla zerre alakası yok. İşimiz motor nöronlarla. Dolayısıyla ikinci ifade de yanlış oldu. Üçe geldim. Ter bezlerinin çalışması engellenir diyor. Zaten amacımız bu bizim bu işlemde. Motor nöronlarının da çalışması engellendiği için ter bezlerinin çalışması da engellenmiş oluyor, uyartı gelmediği için. Dolayısıyla bize yanlışları sorduğu için Bursa seçeneği 1 ve 2 doğru cevaptır. Deneme 6 soru 8 bir bilgi sorusu. Hemen başlayalım. İnsanlarda göz küresi 3 tabakadan meydana gelmiştir. Bu tabakalar dışarıdan içeriye doğru sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabakadır. İnsan gözünün yapısında bulunan aşağıda verilen yapılardan hangisi? Buraya dikkat, sorumuz burada. Damar tabakadan meydana gelmiştir diye soruyor. Hemen seçeneklerdeki yapıların hangi tabakaya ait olduklarını yazabiliriz. Evet, kornea diyor. Kornea sert tabakaya ait bir yapı. Hemen onu eliyorum bu durumda. İris bizim sorumuzun cevabı. Damar tabakanın bir yapısıdır iris. Sarı benek, koni reseptörler ve çubuk reseptörler. Bunların üçü A tabakaya ya da işte retinaya da diyebiliriz. Retinaya ait kısımlardır. Dolayısıyla da sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Deneme 6 soru 9. Aşağıdaki grafikte bir nörona uygulanan farklı şiddetlerdeki uyarılar ve nöronun eşik değeri gösterilmiştir diyor. Hemen grafiğimi inceliyorum. Dikkatimi çok çekmesi gereken bir durum var burada. 1 ve 2 numaralı uyarıların eşik değerin altında olduğunu görüyoruz. Herhangi bir impuls oluşturma ihtimalleri yok. Çünkü impulsun oluşabilmesi için uyarının eşik değer ve üzerinde olması gerekiyor. Bu bilgiyi alalım ve devam edelim. Bu grafiğe göre uyarı şiddetinin, buraya çok dikkat, soru burada, impuls hızının değişimine etkisini soruyor ve bunu bir grafikle ifade etmemizi istiyor. Şimdi şöyle, impuls hızının dışarıdan değiştirilme olasılığı yok. İmpuls hızı iç faktörlerle değiştirilebilir ya da değişebilir daha doğrusu. Miyelin kılıfınız varsa impuls hızınız yüksektir. Akson çapınız genişse impuls hızınız yükselebilir. Bir de akson içi sıcaklık derecesinin değişmesi impuls hızını değiştirebilir. Ama bunun haricinde dışarıdan eşik değerin üzerindeki uyarıların şiddetinin daha da artırılması impuls hızına etki etmez.
Biz zaten 1 ve 2 ile de ilgili bir şey söylemiştik. Hemen önce oradan yola çıkalım. Bakın burada 2'ye bir impuls hızı vermiş. Bunu hemen siliyorum çünkü 1 ve 2'de impuls oluşmayacak. Bu mantıkla Edirne seçeneği de gidiyor. 3 numaradan itibaren impuls hızın oluşması gerekiyor. Bu deniz seçeneğini de siliyorum çünkü orada 3 numarada impuls oluşmamış, halbuki oluşmuş durumda sorumuza göre. Yine B seçeneğini de burada impuls oluşmadığını gösterdiği için eliyorum. Benim buradaki cevabım C seçeneği oluyor. Yine başka bir açıdan da değerlendirerek ifade edip öyle kapatalım soruyu. 3, 4 ve 5 numaralı uyarılar da dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Eşik değer ve üzerinde bir uyarı varsa impuls hızı sabit bir şekilde aynen burada olduğu gibi devam eder diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Deneme 6 soru 10 ile devam ediyoruz. Ses dalgalarının dış kulaktan duyu sinirlerine kadar iletilmesi sürecine göre yapılan yapılar sırasıyla aşağıdaki şemada belirtilmiştir diyor. Şemamızı vermiş. Bu şemanın hangi bölgesinde basıncın, buraya dikkat, soru burada çünkü, basıncın dengelenmesinde görev alan östaki borusu bulunur? Biz östaki borusunu arıyoruz. Hemen yukarıya sıralama kısmına bir geçelim. Kulak kepçesinden kulak zarına giden kısmı belirtiyor bir numara. Bizim kulağımızın 3 kısmı var biliyorsunuz. Dış kulak, orta kulak ve iç kulak. Burası dış kulağa ait bir kısım. Hemen onu yazalım. Kulak zarı ile oval pencere arasındaki kısım orta kulağa ait. Salyangoz korti organı ve korti organı duyu sinirleri kısımları ise, şöyle ikisini beraber ortak alabilirim çünkü bunlar iç kulağa ait kısımlar. Şimdi sorumuz ne soruyor? Östaki borusunu soruyor. Östaki borusu nerede? Östaki borusu orta kulakla yutak arasında. Dolayısıyla da bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Deneme 6 soru 11 ile devam ediyoruz. İnsanların sinir sisteminde bulunan nöronların bölünememe sebepleri arasında faktörlerinden hangileri bulunur diye soruyor sorumuz. Evet, nöronlar bölünme özelliğini kaybetmiş durumdalar. Çünkü hemen şuradan devam edeyim. Çünkü özelleşmiş durumdalar. Özelleşmiş olmaları, özellikle hacim yüzey oranlarının onların lehine değişmesi ve dolayısıyla hacim yüzey oranının bozulmaması aslında nöronların bölünmemesinin en önemli faktörlerinden biridir. Diğer öncüllere bakalım. Kromozoma sahip olmamaları diyor. Yok öyle bir dünya. Kromozomları var. Oksijenli solunum yapamamaları diyor. Sinir hücrelerimiz oksijen solunum yapabiliyorlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Deneme 6 soru 12. İnsanlarda endokrin bezlerden salgılanan 3 tane hormon vermiş bize. Hormonlarından hangilerinin kandaki miktarı, buraya dikkat, pozitif geri bildirim mekanizması ile düzenlenebilir? Hemen bakalım hormonlarımıza. Östrojen hormonu. Evet, var burada bir pozitif geri bildirim. Hemen kısaca özetleyelim. Yumurtlama döneminde östrojenin, yumurtalıklardan salgılanan östrojenin aşırı artması, belli bir değerin üzerine çıkması hipotalamus ve hipofizi uyarıyor ve hipofizden de LH salgılanıyor. Bu bir pozitif geri bildirimdir. LH da yumurtlamayı sağlıyor akabinde. 2 numarada tiroksin yazıyor. Hemen çiziyorum üzerine çünkü orada bir negatif geri bildirimimiz var. Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun kandaki değeri belli bir seviyeyi aştığında hipotalamus ve hipofiz uyarılarak TSH hormonunun miktarı azaltılıyor. Bu da tiroksinin miktarını azaltıyor. Biz buna negatif geri bildirim diyoruz. Üçüncü öncülde oksitosin var. Evet, oksitosinin de bir pozitif geri bildirim mekanizması var. Hemen onu da anlatalım. Doğum esnasında rahim kaslarının kasılması bir sinirsel uyartı yoluyla hipotalamusu uyarıyor. Hipotalamus da hipofiz birlikleriyle beraber hipofizin arka lobundan oksitosin kana veriliyor ve bu oksitosinin kana verilmesinin akabinde rahim kasları daha çok kasılıyorlar. Aslında burada şöyle bir durum oluşuyor. Kaslar kasıldıkça oksitosin salgılanıyor. Oksitosin salgılandıkça da kaslar kasılıyor. Bu da bir pozitif geri bildirim örneğidir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 Denizli seçeneği oluyor. Deneme 6 soru 13. Bu sorumuz ADH hormonu ile ilgili bir soru. Hipofizin arka lobundan kana salgılanan ADH kanda su miktarının azalmasına bağlı olarak böbreklerden, buraya çok dikkat, suyun kana geri emilmesini sağlar diyor. Su hormonu diye kısaltırız genelde derslerde. Vazopressin diğer adıdır. Vücutta kandaki su oranının azalmasına bağlı olarak ADH devreye girer. Böbreklerdeki suyun geri emilimini artırır. Başka bir ifadeyle idrara gitmek üzere olan suyu oradan alıp kana geri kazandırır ve böylece vücudun su dengesini sağlamış olur. Peki soru ne soruyor? Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisinin meydana gelmesi kanda ADH miktarının, buraya çok dikkat, artışına neden olmaz diye soruyor. Yani azalmasına neden olur da diyebilirsiniz. Siz tersten de okuyabilirsiniz tabii ki. Seçeneklere bakalım. Kan osmotik basıncının artması. Şimdi kan osmotik basıncının artması Kandaki su oranının azalması anlamına geliyor. Bu ADH'ı artırır. Kan hacminin düşmesi kandaki su oranının azaldığı anlamına geliyor. Bu da ADH'ı artırır. Kan basıncının düşmesi yine kandaki su oranının düşmesiyle alakalı bir durumdur. Bu da ADH miktarını artırır. Aşırı kan kaybı su kaybı demektir aynı zamanda. Dolayısıyla ADH salınımını artırır. Ama E seçeneğine geldik. E seçeneğinde diyor ki öncülümüz, seçeneğimiz daha doğrusu, aşırı sulu gıda tüketimi diyor. Zaten aşırı sulu gıda almışım. Ekstradan ADH'ı artırıp o suyu tekrar vücutta tutmanın bir anlamı yok. Bu nedenle de sorumuzun cevabı E seçeneğidir.